Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail-Filistin Savaşı. Yoğun bombardıman gece boyu sürdü. İsrail ordusunun abluka altındaki Gazze şeridine yönelik yoğun bombardımanı devam ediyor. İsrail Genelkurmay Başkanı Herzi Halevi, Gazze şeridinin kuzeyinde devam eden işgal bölgenin güneyine de yayılmasının sinyalini verdi. Ordudan yapılan açıklamaya göre Halevi, İsrail ordusunca işgal edilen Gazze şeridinin kuzeyine girerek askerlerle bir araya geldi. Burada askerlere seslenen Halevi, Kuzey Gazze şeridindeki askeri sistemi ortadan kaldırmaya yaklaştık. Biz anladığımız kadarıyla diğer alanlara devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Halevi'nin bu açıklaması İsrail ordusunun Gazze'nin güneyine de saldıracağının sinyali olarak değerlendirildi. İsrail ordusu, Gazze şeridinin kuzeyinden zorla göç ettirdiği Filistinlilerin sığındığı güneyindeki Han Yunus bölgesine 15 Kasım'da havadan bildiri atarak halkın bazı yerleri terk etmesini istemişti. İsrail ordusunun abluka altındaki Gazze şeridinin farklı noktalarına gece boyu düzenlediği saldırıda ölen ve yaralananlar oldu. Filistin Devlet Televizyonu İsrail ordusunun Gazze kentinin güneyindeki Zeytun mahallesinde yerinden edilmiş kişilerin yaşadığı bir okulu bombaladığını, saldırıda ölü ve yaralıların olduğunu açıkladı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.